Şu anda Tepeli ailesi taziyeleri kabul ediyor. Sosyal mesafeye uygun bir şekilde. Vatandaş da buna duyarlılık gösteriyor. Çok sayıda Özvatanlı bu cenazeye katıldı. Bir kez daha yineliyoruz. Dudu annemize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve burada bu mezarlıkta yatan tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Özvatan T V olarak, bir Özvatanlı olarak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu haberleri bütün Özvatan'dan uzak olan Özvatanlara duyurmaya çalışıyoruz.
Allah rahmet eylesin. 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 Allah rahmet eylesin.
Gördüğünüz gibi sosyal mesafeye uyumlu bir şekilde taziyeler kabul ediliyor. Büyük oğlu Halim Tepeli ve onun bir küçüğü Özkan Tepeli taziyeleri kabul ediyorlar ve yakınları.